Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Efe. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Free Fire'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar Free Fire'a yeni bir şey geldi. Yani takım çarpmasına Kalahari modu geldi. Bugün sizlerle birlikte onu deneyeceğiz. Lafı fazla uzatmadan direkt oyuna geçelim. Oyunda o görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu an oyuna geldik. Şöyle direkt bir G on sekizimi alalım. Böyle bence Kalahari modunun takım çarpmasına gelmesi çok süper oldu arkadaşlar. Böyle bizim için de çok şey olur. Abi dur, oyun baka girdi. Abi neredeyiz biz? Heh. Şimdi yerleri fazla bilmediğim için böyle pek güzel oynayamayacağım. Şimdi adamlar şu tarafta. Şimdi dur. Bizimkileri direkt almışlar abi. Şimdi dur, şunu da ben alsam çok süper olur. Mükemmel. Bunu da biz aldık. Dur dur. Şimdi onu da alacağız. Gel abi. Mükemmel abi. İki killimizi de çok süper aldık. Birine headshot gitti, güzel. Şimdi bir ilk round aldık. İkinci rounddayız. Şöyle abi, bazı silahların paraları da artmış bu arada arkadaşlar, bunu da söylemeyi unutmayayım. Mesela gardiyan duvarı iki yüz liraydı, üç yüz lira olmuş Kalahari modunda. Yani güzel oldu mu? Bence yani iki yüz liraysa daha iyiydi. Neyse. Buranın neresi abi? Şu orta alan. Belki alın, burası çok büyük. Şimdi bakalım alabilecek miyiz? Şimdi şu yukarı doğru yani çık, çıkayım şu yukarı doğru. Ya da dur bakalım adamlar ne taraftan gelecek. Haritayı pek fazla bilmediğim için şey yapamayacağım. Şimdi dur. İlk önce bir yukarıdan bir kuş bakışı yapalım. Dur, gördüm adamları. Gördüm adamları. Abi dur dur. Sıkma sıkma. Ha tamam. Şimdi bu tarafa geldik. Abi bak şimdi bir, iki, üç deyince. Abi ne oldu lan? Bizi nereden vurdu oğlum bu? Abi dur şimdi. bin dört yüz lira direkt gitti abi. Thompson aldık. Şimdi burası neresi? Burası da çok karmaşık gözüküyor. Şu an durum bir bir. Ve kaç kilimiz var abi? iki kilimiz var. Çok süper. Şimdi daha ilk rounddayız. Bakalım kaç kill alacağız. Şu an videoyu durdurup arkadaşlar yorumlara oyun sonunda kaç kill alacağımı yazarsanız sevinirim. Ama burada gemi var şu an. Geminin içine doğru girsek. Abi geminin içine şimdi onlar da gelir. Burada güzel bir çatışma döner abi. Dur şimdi şu taraftan şöyle çıksam nasıl olur? Arkalarından dolaşsam. Şimdi nereden çatışıyor abi? Durun lan. Şunu direkt alalım abi. M altmış falan varmış. Adamlar yukarıda büyük ihtimal. Şimdi yukarı şuradan çıkacağım. Evet. Düşündüğüm gibi adam yukarıda. Şimdi ne tarafta ama?
Bir yukarıdan bir üst katta galiba. Şöyle. Abi nerede adam? Adam burada değil, buraya gardiyan atılmış. Abi dur. Abi adam pusmuş ya. Abi adamı nasıl görmedik? Neyse iki bir şu an yeniliyoruz. Abi gene Thompson alayım, yelek falan. Şimdi gardiyanı üç yüz lira. İki, iki, iki tane almamız lazım. İki tane alabiliyoruz. Neyse dur şimdi. Şu ileri doğru. Burası neresi abi? Burası neresi? Neresi ise neresi boş ver. Burası da güzel bir yere benziyor. Haritanın yerlerini daha çözemediğim için bilmiyorum ama bak burası güzele benziyor. Şimdi adamlar ne tarafta? Gördüm. Bunu alabilirsen. Abi, abi direkt gardiyan attı. Biz şu taraftan doğru hızlıca koşalım o tarafa doğru. Alırız birkaç kill. Şimdi oraya da kit, kit atıldı. Şuraya doğru pusalım abi. Koş koş koş. Ya abi ya. Kötü oldu. Gel kanka beni kurtar gel. Abi çok kötü oldu. Abi arkamızdaymış şimdi. Bu bayılmış. Abi alın lan şunu. Alın abi, adam dibinizde ya. Pompalısı var, alır. Şimdi. Evet abi bu roundda yenildik şimdi. Scar X M sekiz mi alsam? X M sekiz bir tane alayım abi. Belki bu sefer çevirebiliriz oyunu X M sekizden. Gardiyan alalım. Tamam. dört tane gardiyan aldık abi ya. üç yüz lira olması çok şey ya. Şimdi ne taraftan gidelim? Biz şu taraftan bir yola koyulalım. Adam. Şimdi soldan sağdan sağdan gidelim abi. Şimdi şu eve doğru bir çıkayım. Dur lan. Şu eve bir çıkalım abi. Direkt rush mı yapmayacağım. Çünkü sana kalıp alamıyoruz adamı. Şimdi şimdi adamlar ses alıyorum. Şimdi gel abi bana doğru ya. Kill almak istiyorum şu an. Evet. Abi nasıl alamadım?
Abi mermi değişiyor. Abi çok kötü oldu bu. Şimdi dur. Bir kişi kaldı. Abi direkt rush. Bir kişi kaldı çünkü. Bir kişiyi de almamız lazım. Abi nerede şimdi o bir kişi? Onu bulacağız. Abi dur. Gördüm adamı. Evet, mükemmel. Dur dur. Çok süper abi. üç kill. Üçüncü killimiz M P kırk'ta almayı başardık. Şimdi üç seviye bir yelek alalım. Bomba alalım abi. Bombalar lazım oluyor. Şimdi. Burası ne taraf? Burayı da pek bilmiyorum ya. Şimdi ileri doğru gideceğiz. Başka bir çare yok. Şimdi ileri doğru gidelim. Uf, sakin sakin. Sakin. Bus bus bus. Abi çok feci vurdular. Şöyle bir atalım abi, kitimizi basalım. Feci vurdu ya. Şimdi. Abi şu buzu kırıyorum ama tedirginim. Abi nasıl bayılmadı o? Abi ya düş. Mükemmel. Tamam. Dur abi şunun kaskını falan alayım. Kitleri de alayım. Güzel bir kit basalım şurada. Tamam, o adamı bayılmayı başardık. Kaç? Tek kişi kaldı abi. Alırız umarım. Alırsak üç üç oluyor. Dördüncü roundda büyük ihtimal alırız. Arkadaşlar videoyu umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz de kesinlikle abone olmayı unutmayın. Ve zafer abi çok süper. Şöyle kendimizi de bir tebrik edelim. Tamam. üç bin yedi yüz liramız var. Çok süper. Şimdi şunu alalım. iki tane mantar alalım kendimize. Canımız dolar. Bomba alalım da bomba fazla kullanmıyoruz abi ya. Kaç? on dört tane bomba almışız.
Şimdi bakalım kaç dakika olmuş abi. dokuz dakika olmuş. Bir şey değil. Yani bu, bu, bu oyun büyük ihtimal biter. Şimdi şuraya doğru çıkalım. Şuradan gözcülük yapalım abi. Ne taraftan geliyorlar şimdi onlar. Abi açıkçası ben bu haritayı bayağı sevdim. Yani oynarım da büyük ihtimal. Düştü mü abi o? Tamam düşmüş, şu an biri sıkıyor. Abi ya. Abi adam çıkmış yukarıya ya. Yapma, vurma. Abi çok kötü oldu bu son round. Son round bayağı kötü oldu. Şimdi ha bunda yelek durumu bayağı kötü ya. İnşallah alırız da. Adam çimenlere saklanmış ya. Buraya nasıl çıktılar bu arada? Abi eğil ya. Adam yukarıdan vuruyormuş bize. Abi büyük ihtimal yenileceğiz. Çok kötü olacak. Abi inşallah alırız da. Alan geliyor lan, gitme gitme. Şimdi ne yapacağız? Bir kişi de baygın var şu anda onlardan. Diğeri üstte. İnerse zaten bir sürü kiti var. Ölmez büyük ihtimal orada. Hani yenileceğiz. Çadırasın çadıra ya. Abi ya son anda var ya. Abi son anda var ya yenildik ya. Çok kötü oldu bu bizim için. Abi nasıl oldu ya? Neyse arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı. Size de video yetiştirmeye çalışıyorum. Şu an görmüş olduğunuz saat on iki yirmi bir, yani on iki buçuk civarı falan. Neyse, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, halde kalmadı abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.